Hoş geldiniz. Nasılsın? İyisin inşallah kardeşim.
Bu sergi Almanya'da yabancı, Türkiye'de Almancı olan Hayriyelilerin 60 yıllık bir hikayesidir. Sergide 48 Dakota, yaklaşık 250 fotoğraf, onlarca özel eşya ve birçok acı tatlı ilginç anılar bulunmaktadır.
Özden Hocama çok teşekkür ediyorum. Ben gerçekten kendisi İnegöl'ümüz için bir değer ve burada ilkini değil, hazırlamış olduğu, daha öncesinde biriktirmiş olduğu pek çok veriyi, doneyi İnegöl Kent Müzemizde sergiyi açarak vatandaşlarımızın da bundan istifade etmesini sağladılar. Ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii hepimiz aslında gurbetçiyiz yaşadığımız topraklarda. Bugün ben bu şehrin yerlisiyim diyen insanlar bile aslında bir 100 yıl, 150 yıl hikayeyi geriye aldığında otomatik olarak herkesin aslında bir yerlerden kalkıp bir yerlere geldiğini, yerleştiğini, ikamet ettiğini görüyoruz. Ya bizim özümüz bu. Bizi biz olmaktan hiçbir şey alıkoymamalı. Dolayısıyla ben burada kıymetli başta büyüklerime, kardeşlerime, Özden Hocama, çalışma ekibime çok teşekkür ediyorum ve alkış istiyorum onlar için. Her biriniz için, kendiniz için.
Belki tanırsınız. Viyana grubu, Avusturya Viyana'ya giden ilk 6 kişi. Öyleymiş galiba. Mesela İnegöl'de yaşıyor bunlar. Trabzon'da dediğim İnegöl'e bağlantılı olanlar. Bunu verebiliyor.